Merhaba canlar. Bugün yine değişik bir şiirle karşınızdayım. Şiirimizin ismi Arzuhal. Ozanca yoktan var edene bir arzu halimiz var. Onu anlatmaya çalışacağız ve şiirini okuyacağız. İnsanların birbirlerini sevmesini yoktan var edenden arzı niyaz ettik. İnsanlar birbirlerini severlerse dünyada çok sektör yok oluverir. Örneğin birkaç tanesini verebiliriz. Silah sektörü yok olur. Kilit sektörü yok olur. Anahtar sektörü yok olur. Polis, zabıta olmaz. Savcı, hakim olmaz. Eğer sevginin hasıl olduğu bir yaşam yaşanırsa bunlara ihtiyaç kalmayacaktır. Nerede yaşarsak insan olduğumuzu bilir isek, aşk ile rızaya kail olur isek, ayrıdan gayrıdan bahsetmez isek, inanın sevgi bizi güzelleştirecektir. Dünyada kıtaları birleştirsek, bir olsa dünyanın her bir noktası, tevhidle yine birliğe davet etsek herkesi, kardeşlik ilan etsek ne olur mesela? Fabrikalar silah üretmeseler, herkesin eline kitap verseler, cahilin eline koz verip canice insan öldürtmeseler ne olur, ne olur yani? Şimdi şiirimizi okumaya başlıyoruz. Arzuhalım vardır Yüce Mevla'dan, İnsanlar birbirlerini sevseler ne olur? Diline, dinine saygı duyarak, ayrıdan gayrıdan bahsetmeseler ne olur? Nerede yaşarsa insan olarak, ellerini vicdanına koyarak, adalete, yasalara uyarak, savaştan, sınırdan bahsetmeseler ne olur? Avrupa, Afrika, Asya kıtası, bir olsun dünyanın her bir noktası. Tevhidle insanın fikri manası, dünyada kardeşlik ilan etseler ne olur? Fabrikalar silah üretmesinler, herkesin eline kitap versinler. Muharrem der cehaleti yenseler, caninin eline koz vermesinler ne olur? Canlar, burada insanların kardeşçe yaşamasını arzu niyaz ettik.
Böyle bir kural. Ben örneğin dünyada yönetici olsaydım dünyayı bu şekilde yönetirdim. Sevginin hasıl olduğu yerde inanın hiçbir olumsuzluk olmaz, olmaz, olmaz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.